Allah sana şükür.
3 yaşındamışım o Atatürk maciri yapmış ne zaman. Oradan sonra o macirlik olmuş işte, Yunan girmiş tabii, basmış her tarafını. Şey, bile, trenlerle böyle bizi götürmüşler her tarafa. Her memlekete bırakmış Atatürk bizi. Her yerde mola vermiş. Yani ondan sonra işte bu harp oluyor. Herkese yer vermiş, bahçe vermiş, ev vermiş. Dağıtmış bu Atatürk. Artık o kadar şey hırslanmış Atatürk. Ondan sonra işte maciri de yerleştirmiş orayı buraya. Kendi Samsun'a gitmiş. Bir kere gördüm. Çarşıya gitmiştik. Çarşıda gördüm.
Nerede? İzmir'de mi?
İzmir'de.
Nasıldı? Hatırlıyor musun?
Nasıl böyle armalarını gördüm ki üzerinde, şapkası başında gördüm. Hatta dedi ki o çarşının içinde, burada dedi macir var mı var mı? Ablam vardı yanımda, ablam dedi, var var, efendim ben varım, biz varız. Biz maciriz işte. Nelikle kurdu, ne çabalarla, nelerle, nelerle çarpıştı. Evladım ya çok sevmez miyim ha? Hatta türkü çıktı, macirlere çıktı. Macirlere yerleştiler, ev verdi, mal verdi, bahçe verdi bize. Ev verdi oturmak için. Sonra türkü çıktı. Yaşa Atatürk yaşa, binlerce yaşa. Bizi yaydın dağa taşa. Yani Her tarafa dağıttı. İskanı verdi, mal verdi, bahçe verdi, ev verdi. Sivas'ta kaldık biz. Sivas'ta kaldık. Bahçe verdi.
Ev vermiş, bahçe vermiş.
Altı göz oda verdi.
Altı göz odalı bir ev vermiş.
Nüfus başına bir oda. Herkese birer oda yatacak. Bahçe verdi. 55 ağaç dut verdi. Dut ağacı. Çalışıyoruz. Çalıştık, çalışıyoruz.
Mağazada çalışıyorlarmış.
Çalışıyoruz. Sonra ustabaşı dedi ki, hanımlar dedi, biraz dedi kutuları tıkırdatmayın dedi. Kesin şeyi, kestiler. Şamatayı kestiler.
Bütün tahta kutular var ya.
Atatürk ölmüş dediler. 9 aylıktık bu ablan. Atatürk öldüğünde.
Bayrak
Çok, çok, çok Atatürk bir tane. Atatürk'ün yeri, emsali yok yani. Atatürk olmayamış bizi gavur kellemizden kesecekmiş. O Atatürk'ün kaderini, kıymetini bilmeli. Atatürk bir tanedir. Bu dağın ardında macir sesi var. Gidin bakın çantasında nesi var. Bir tutam otunla bir tutam tuzu. Dinimin uğruna giden yavrular. Ama ne analar ağladı, ne bacılar ağladı. Yani o kadar şiddetli bir şey oldu. Şiddetli, şiddetli yani olmuş.
sizi mübadele ettiği zaman Samsun'a indiriyor. Samsun'da 40 gün kalmışsınız. Oradan sonra sizi Sivas'ın Gürün kazasına götürmüş.
Evet, evet, İzmir'de kaldık.
İzmir'i beğenmiş. Ben demiş burada durmam. Satmış onları, gelmiş İzmir'de ev almış.
Öyle işte.
Çalışmışlar mağazada.
Tamam. Kız gencecikmiş.
Bak aşağı girişte de babamın resmi var. Babam, Mahmutçe dedikleri eniştem.